Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'taki jetonuma baktık. 380 jeton kazanmışım. Evet arkadaşlar, bugün Brawl Stars videosuyla sizlerleyim. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada ben Korku Beylerinden Abdülkadir. Korku Beyleri kanalına da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kulübümüze de katılın. Şimdi görevlerimizi yapmaya başlayalım. Soygun Power Play'de var. Onu yapamayız. Boxing bir şey bir şey. Bir alalım.
So many specimens to discover.
Girdik oyuna arkadaşlar.
Let's go explore.
Bir kişiyi aldım arkadaşlar ama öldüm.
So many specimens to discover.
Şöyle. Al sana. Aa, öldük arkadaşlar. Bir ile sadece bir kişiyi alabildim ya.
What a fascinating biosphere.
Şu anda. Hayır.
The kind never forgets.
Aa. Ya internet gitti. Heh. Arkadaşlar az önce bir internet sıkıntısı yaşadık. Maça devam ediyoruz. Gol yemişiz ya. Şu Rosa ölmüyor. Al sen şunu. Vuralım biraz. Of. Yine öldük ya.
Let's see what's buzzing.
Arkadaşlar bu arada günde 2 video veya 1 video gelecek. Ben bugün 2 video atacağım. Bundan sonra FIFA videosu çekeceğim.
Fascinating
Bugün. Pusuda kalın, onu da kaçırmayın. <sighs> Ay yemedik. Alın siz şunu. Hayır. Ve yenildik arkadaşlar maalesef. İki düşman yok. Bir ne görevim vardı benim.
Biosphere.
Kazanma görevim varmış. O zaman kupa kaybetmek yerine hangisini alalım? Kimi alsak, kimi alsak? Jackie'yi alalım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar yorumda karakterlerinin hepsini niye yükseltmiyorsun diye yazabilirsiniz. Arkadaşlar 6 yazarsa mega kutudan ya da 1 yazarsa büyük kutudan garanti karakter çıksın diye yükseltmiyorum arkadaşlar. Benim hedefim Albay Raf'ı çıkarmak. Ya da Lou'yu. En sevdiğim karakter Mortis, o da bende var. Az önce gördünüz zaten. Kaç kupasınız yorumlarda bekliyorum arkadaşlar. Bir de hangi oyunları oynayayım onları da yazabilirsiniz. Şuraya atayım. Gol. <clears throat> Hop hop.
Out of my way, jabroni!
Hı. Hayır. Gol atmana izin yok. Oo, şansa gel. Hop şöyle olmadı ve gol. Maçı kazandık arkadaşlar. Şu anda bir alsaymışım maçı kazanıyormuşum.
Hop, hop. Frank. Yapma ya.
And let's do this.
Senin gibi Frank'e yakışıyor mu bunlar?
Out of my way, jabroni.
Ben
Hey, watch out, Chowderhead.
Hayır. Ben bekleyeceğim onu.
Dirty.
Öldü. Hayır. Yes, direkt ben aldım.
You dirty. What the was that?
Hadi be.
Time to go to work.
Hadi ya. Frank'in canı fazla. O yüzden ölmüyor ki. Ama yanında 3 tane, 2 tane daha tank varsa sen de tanksan alırsın Frank'i. Hadi Mortis atarsın. Adamsın be. Luis Komar 99. Hayır ya, keşke çekseydim ultiyi atmadan önce. Hayır ya. Umut ışıkları. Hangi karakteri kullansam? Arkadaşlar bu arada ben 17.000 kupaydım ama sezondan düştük. Şuraya gel. Bakın arkadaşlar 17.000'deki mega kutuyu aldım ama sezondan. O yüzden düştüm. Bu kim ya? Bu kişiyi ilk defa görüyorum klanda. Bu benim ikinci hesabım arkadaşlar. İkinci hesabıma Byron çıktı. Mega kutudan 7 yazdı. Önce Penny çıktı, sonra da Byron çıktı. 9000 kupa olmuş. Bakalım bir şey çıkmış mı? Hiçbir şey çıkmamış. 10.011 kupa. Sprout çıkmıştı. Haritam bakalım. Sprout nerede? He. 13 rütbe yapmış hemen. Helal.
Şimdi Mortis alalım. Madem en sevdiğim karakter. Nasıl oynuyorum? Ana, keşke şapkalı Mortis alsaydım. Şapkalıyı daha çok seviyorum ben. Lan. Arkadaşlar devam ediyoruz. Of, ne zorlu bir ya. Az önce çok saçma bir cümle kurdum, farkındayım. Remiz dayı ne ya? Pardon, Ramiz dayı. Aga, salın bir beni. Arkadaşlar, bu maçtan sonra videoyu bitiriyorum. FIFA videosuna geçeceğim. Aga bu ne? Sağlam takımmış ya. Arkadaşlar, Mortis'i ben iğrenç oynamıyorum. Takımlar çok sağlam geliyor. Mesela bizim Byron şu an karşılıksız kalıyor. Hiçbir şey yapamıyor. Ah, yanlış kişi attım. Aga bu ne ya? Nasıl aldı beni ya? Byron'ın da şu özelliğinden nefret ediyorsunuzdur eminim. Vurunca Crow gibi zehirliyor aga. Bak ya, ölmüyorlar. Sinirleniyorum ya. <clears throat> Arkadaşlar, bu kanala abone olmayı unutmayın. Korku Beylerine de abone olmayı unutmayın. Yenileceğiz çünkü. <laughs> O yüzden bitirişi şimdi yapayım dedim. Of aga. Yenildik arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Korku Beylerine abone olmayı unutmayın. Bu kanala da abone olmayı unutmayın. Ayrıca Alo Oynasana ve Malperen kanalına da abone olun. Görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, huzurlu kalın. Bay bay.